Yani değerlerimize sahip çıkacak. Hayatımda bana huzur verecek.
Evet.
Ve yan yana geldiğimiz zaman yani bir sıcaklık hissedeceğim bir eş e, umuduyla buraya çıktım. Tabii ki gönlüm e, arzu eder ki hani siz, sizde bulayım onu.
Evet.
Rabbim e, hakkımızda hayırlısını versin öncelikle, onu diliyorum.
Allah hayırlısını versin.
Bir şey mi söyleyeceksin?
Evet.
Hayırlıysa nasip etsin, hayırsız etmesin yani.
Amin inşallah. Yani siz de mutlu olun ömrünüzün sonuna kadar. Ben de öyle. Amaç mutluluk için buraya çıktık. Mutlu
Evet.
Peki Nalan bir şey söyleyecek.
olabilmek için çıktık.
Emine, duyguların var mı?
Efendim?
Duyguların var mı?
Ee, şu anda, şu anda mı diyorsun?
Yani şöyle bir şey var. Konuşulan konu ve senin verdiğin yanıt, ben duygularım yok diye düşünüyorum yani şu anda.
Canım şöyle bir şey ama.
Öyle düşünüyorum.
Ben şu anda bey...
Yani benim burada tüylerim diken diken oldu.
Evet. Nalan'cığım.
Üzüldüm sen.
Ben de üzülüyorum da ya şu an beyefendi ben biraz tanımam gerekiyor ki ona göre çaya gidip gitmeyeceğimi karar vereyim değil mi canım? Ama o da bir yani gerçek.
Emine.
Tanımam gerekiyor biraz biraz.
Yani adam diyor ki bir yıl iki yıl arayla anamı, babamı, eşimi, kardeşimi birini de şehit verdim diyor.
Esra Hanım o gerçekten çok acı yaşamamış.
Siz beni dinleyerek geldiniz mi? Bakın ben sıcaklık da hissetmek istiyorum diyor.
Peki Esra Hanım tanımayayım mı beyefendiyi ben biraz?
Abicim tanı da yani bu neye benziyor biliyor musun?
Ben şu anda
Cenazeye gidiyorsun.
Düğüne oynamaya gidiyor.
Hayır hayır bak cenazeye gidiyor. Böyle yapıyor. Yiyecek bir şeyler var mı Allah aşkına? Bak karnım kazınıyor.
Emine sadece Emine sadece kendini mi düşünüyor acaba?
Millet ağlıyor.
canım herkes üzerime geldiği için burada gerginim ben şu anda, biliyor musunuz?
Yani sadece ben, sadece ben.
Ben şu anda gerginim, ne olur yapmayın bana bunu.
Emine kimse üstüne gelmiyor.
Gerginim.
Senin sorduğun soruya cevap veriyor.
Zaten kalbim çarpacak gibi, duracak gibi çarpıyor. Ben yani ne dedim şu anda bilemiyorum heyecandan. Ne olur beni mazur görün, beni anlayın ne olur. Siz de reklam arasın. Dedim ki ben hayatım boyunca ağladım. Evlilik hayatımda bir gün gülmedim ben ya. Ne olur bana artık
Sen hiçbir zaman gülemezsin. Ağlamaya devam
Emine gülmek istiyorsan
lütfen üzerime
edeceksin bir ömür
dene de gör o zaman.
gelmeyin artık ya.
boyu, emin ol.
Gerçekten arkadaşım bak gülmek istiyorsan dene o zaman.
Ay yemin ederim kalpten gideceğim ya.
Peki Emine.
Abi yüz on ikiye çağıralım.
Hemşire
Esra abi.
Ege lütfen bakar mısın?
çağır.
Ciddi söylüyorum lütfen. Kalbimi bir dinler misin?
Emine, Emine sen için bundan sonra buraya bir Hızır acil servis koyacağız. yüz on iki.
Vallahi ona, ona gerek kalmayabilir.
Yani her ses programa çıktığında o gerek.
Bizim nerede hemşire abla? Tansiyon cihazıyla gelsin.
Son nefesimi burada verebilirim arkadaşlar.
Emineciğim.
Pardon ben Haydar, Haydar Bey'e bir şey sormadım.
Emine
Emine.
Pardon Haydar Bey.
gerçekten bir şey söyleyeceğim.
Haydar Bey bir saniye canım lütfen. Haydar Bey orada mısınız?
Evet.
Bu konuşanlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen sizin görüşünüzü öğrenmek istiyorum.
Emine beyefendi de güzel ahlaklı arıyor musun?
Ama lütfen bir konuşun, müsaade eder misin konuşsun?
Bak bir şey soracağım, bir daha bir şey konuşmayacağım sana.
İlk önce konuşsun lütfen, ondan sonra fark etti. Buradan anneme seslenmek istiyorum. Canım anneciğim, ellerinden öpüyorum. Lütfen benim için üzülme. Ben heyecandan bazen ne söyleyeceğimi bilemiyorum ama seni çok seviyorum. Seni kırdıysam özür dilerim anneciğim.
Ben de buradan annemle babama seslenmek istiyorum. Babacığım, anneciğim ben burada rahatım.
Yanlış bir şey
Biliyorsun.
Annem babam artık gerçekten...
Heyecanla bazen yanlış bir şey söylüyorum ama inan ki anneciğim kalbim tertemiz, bunu sen biliyorsun.
Bir saniye, annemle babamla konuşurken arama girme. Anne ben çok iyiyim, hamileliği burada geçiriyorum, bir problem yok, biliyorum çok geriliyorsun.
Evet. Kalbimde kötülük olmadığını anneciğim biliyorsun.
Kızım ödüm kopuyor orada başına bir şey gelecek diye. Olsun anneciğim, ben dayanıklıyım. Annene seslen İnci.
Esra Hanım, Esra Hanım ne olur. Ne olur Esra Hanım.
Ben ne yaptım ya?
Ama anneme seslenmekle hata mı ettim? Anneciğim yetmiş beş yaşında yani o da...
Esra Hanım.
Aa benimki de elli.
Evet. Yani üzülüyor, halime üzülüyor çünkü yani.
Ya benim annem de benim halime üzülüyor.
Tabii. Ama benim üzerime geldikleri için sizin kimsenin üzerinize gelmiyor Esra Hanım.
Ha?
Benim üzerime gelindiği için üzülüyor.
Siz geri hepiniz birden geliyorsunuz. Ben daha ne yapayım?
Ay.
Esra Hanım.
Yani bilmiyorum, ben belki kariyer sahibi bir insan olsaydım, okumuş bir insan olsaydım benim üzerime bu kadar gelinmezdi.
Esra Hanım.
Ben kendimi savunamıyorum.
Bir şey söyleyebilir
Ya
Acizim kendimi
miyim?
bunu kariyer sahibi biri olsaydı.
savunmaktan. Olsaydım, Avrupa'dan gelen bir insan olsaydım ve üniversitenin mezunu olsaydım bu kadar üzerime gelinmezdi.
Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Ben zavallı aciz bir kadınım maalesef, gördüğünüz gibi.
Ne kadınsın?
Em Es
Zavallı aciz bir kadınım, kadınım, kendimi anlatamıyorum, ifade edemiyorum.
Öyle görmüyorum ya.
Ya tamam, kalbimde bazı şeyler olabilir ama tesettürlü bir bayanım.
Peki.
Yani biz öyle, ha, özür dilerim. <coughs> Çevremden
Bak şimdi sakın sakın bu işi, benim hayatımda en nefret ettiğim şey kapalılığı kullanmak.
yani açık açık bazı şeyler söyleyemeyebiliriz.
Sakın. Burada benim başı, buraya gelen herkes ister açık olsun ister kapalı olsun. Benim için burada ne olduğu önemli değil. Benim için buranız önemli.
Bazen Esra Hanım çevreden korkuyoruz.
Neyi çevreden korkuyorsun?
Bazen açık açık fikrimizi söyleyemiyoruz yani.
Hiç öyle bir şey yok. Hiç öyle bir şey yok.
Yani söyleyemediğimiz için belki anlaşılamıyoruz.
İnsanlar özgür. Sen kimse için kapanmıyorsun. Sen Allah'a karşı inançların ve sorumlulukların için kapanıyorsun.
Tabii ki.
Bunu sen tercih ediyorsun. Bu senin takdirlik davranışın.
Mesela bazen e, karşıma çıkan insanlar oluyor. Diyorlar ki bana, Emine Hanım siz tesettürlüsünüz ama müzik dinler misiniz diyorlar. Tabii ki dinlerim diyorum ben. Peki siz eğlenir misiniz diyorlar. Tabii ki yani yerine göre, ortamına göre
Ya onların cahilliklerinden.
Emine ne ilgisi var bu
tabii ki eğlenirim diyorum. Hayır,
Ya
söylediklerinin kapalı?
yani yanlış anlaşılıyoruz yani bazen.
bunu onların cahil. Hiç yanlış anlaşılmıyorsun.
Emine? Hayır ben anlayamadım. Ne ilgisi var yani kapalı olmak?
Ya bazı insanlar soruyor mesela böyle.
Ya yapma Allah aşkına. Sen konuştukça batıyorsun.
Soruyorlar bazıları. Abi, biz de yani biz de mutlaka yerine göre seviyoruz yani.
Ya lütfen konuşma.
Se- Biz de hayata bağlı, hayata bağlı bir insanım. Hayatı seviyorum, yaşamayı seviyorum. Yani.
Vallahi benim bir sürü kapalı arkadaşım var.
Evet. Pardon paravan.
Her yere de gidiyorum, geliyorum da hiç de bir sıkıntı yaşamıyoruz yani.
Emine.
Ne problemi? Olayı başka bir yere çekmeye çalışıyor.
Hayır, kapalılar kimse kimse dışlamıyor
Kesinlikle.
Çekmeye çalışıyor işte.
ki.
Kendince hemen başka bir yere.
Ko